Yeterli değil.
Bunlarla mahkemeye gidersek en acemi avukat bile kurtarır Cabbar'ı.
Müdürüm farkındayım. Ama tanık ifadeleriyle olay yerinde bulunan deliller uyuşuyor. Onun dışında başka bir şey bulamadık.
Çocuğun önceden öldüğünü söylüyorsun ama kanıtı yok. Baştan açık veriyorsun.
Abi öldürdüler. Sonra da yaktılar. Hesapta kaza süsü vereceklerdi ama beceremediler.
O zaman daha net deliller bulman lazım.
İyi de nasıl bulacağım?
Başka bir yol daha var. Onu deneyebilirsin.
Dinliyorum baba.
Seni çuvalla kömürlüğe girerken görenler var.
Yanlış görmüşler kardeşim.
Benzin çekmişsin arabadan.
Ya yok öyle bir şey.
Olay yerinde bulduk Cabbar. Boşuna yalan söyleme.
Yahu dediğiniz şeylerle yakından uzaktan alakam yok benim.
Yakından kafa göz dalayım mı sana ha? İster misin?
İstediğinizi yapın kardeşim. İstediğinizi yapın. Ben masumum.
Halis öyle demiyor mu? Katil o diyor. Oğlumu öldürdü diyor.
Ya saçma sapan konuşmasın o manyak karı.
Konuştu bile. Her şeyi anlattı.
Ha, siz de inandınız o karıya. Deli o kadın, deli, manyak. Yalan söylüyor.
Ulan seni çuvalla görmüşler. Benzin çekerken görmüşler. Sen yapmadın da kim yaptı başka?
Ya kim yaptıysa yaptı, ben yapmadım.
Ne anlattı size?
Her şeyi.
Ya sen nasıl bir canisin ya? Kendi oğlunu yakarak mı öldürdün?
Anneyim ben. Ne diyorsunuz siz? Oğluma nasıl kıyarım ben?
Şimdi mi geldi aklına anne oldun ha?
Çocuğa kömürlükte eziyet ederken sen neredeydin?
Ben yapma dedim ama dinlemedi.
Doktora gidip oğlum öldü demişsin.
Yalan. Ya iftira.
Halise, bak eğer her şeyi anlatmazsan suç senin üstüne kalacak. Sen hapse gireceksin.
Cabbar, çuval ve benzini senin istediğini söyledi. Bu durumda katil sen oluyorsun.
Vallahi ben yapmadım. Ne olur inanın bana.
Kim yaptı? Bak Cabbar mı söyle. Kim öldürdü Halil'i ha?
Cabbar öldürdü. Oğlumu yaktı. Bilemedim ben. Anlayamadım. Gözüm karardı. Ölünce hatırladım oğlum olduğunu.
Bırak şimdi hikayeyi. Anlat hadi.
Cabbar plan yaptı.
Halil'i dolaba sakladı ama çocuklara kömürlükte olduğunu söyledi. Ben kızımı alıp doktora gittim. Ne bileyim böyle bir şey yapacağını. Bizim gitmemizi beklemiş meğer.
Bunlar nasıl insanlar çoban? Nasıl analık bu? Ne oluyor bunlara?
Müsaade var mı baba?
Var.
Anlat Cabbar. Anlat.
Ne oluyor ya?
Ulan şerefsiz herif!
Cabbar, senin bu pislik suratını bu masaya kazıyacağım.
Salak karı. Senin yüzünden yakalandık.
Bu adam hala akıllanmamış Hüsnü.
Sıkıntı yok baba. İçeride bekleyenler var. Biraz da onlar şefkat gösterir, aklı başına gelir.
Hadi geç götürün, götürün, götürün şunu. Alın şunu, alın.
Müsaade var mı? Kızım.
Tamam korkma, sakin ol.
Bir kere bak bana ne olur.
Niye baksın ki? Ha? Niye baksın? Gün yüzümü gösterdin kıza.
Tamam. Tamam geçti. Tamam merak etme.